Salla.
Sallan. Bakın bakın Hira'ya nasıl sallanıyor. Barfix çekiyor benim kızım.
Kay.
Kayıyor şimdi. Yuhuu.
Kay. Çık şimdi. Çık şimdi geri. Çık şimdi geri.
Tırman.
Çık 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 çık. Hadi çık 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 çık.
Bakın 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 nasıl beceriyor. Hadi annem. Yapabilirsin.
Çık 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 çık. Aferin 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 aferin.
Öğrendin mi?
Aferin aferin aferin. Bunu müzikle beraber at.
Hadi.
Aferin. Aferin.
Oo. Kay şimdi tekrar bakayım kayabilecek misin? Geliyoruz. Geri geri kayacak. Bakın bakın. Bakın bakın bakın. Hadi. <laughs> Alkış kızıma.
Tamam yeter lan.